Sessiz oturabilir miyiz seninle? Aramızda yaprakların hışırtısından ve ceylanların hayata çıkışından başka bir ses olmadan. Beni sessiz de sevebilir misin? Yağmur almış toprağı ve üşüyen kainatı dinlerken araya dünya sözleri karışmadan. biliyor musun? Çekirgelerin, unutulmuş ülkelerin, kahrından kuruyan nehirlerin diliyle konuşabilirim seninle. Duyabilirim seni hiç konuşmadan. Kalbinin atışlarını duyabilirim. İçinde bir yaz gezmesine çıkan çocuğu, Ve Bedudan en uzak sokağında, biriken dilini hayatın, Sökebilirim, öğrenebilirim. Sözcükler, bağırtılar, klaksonlar ona karışmadan. Ay sesiyle, gün sesiyle, gül sesiyle tırmanırım kalbinin tepesine ve işte Sakkumların diliyle konuşabilirim seninle rüzgarın ve acının bildiği dilde. Acelesiz, hiç yarışmadan sessiz. Sessiz oturabilir miyiz seninle?